Hoş geldin. Ben Deniz Cebe. Bugün seninle birlikte sevgi meditasyonu yapacağız. Bu meditasyonla birlikte iç dünyamızdaki, özümüzdeki tüm koşulsuz sevgiyi önce hücrelerimize, daha sonra ruhumuza ve çevremize yayacağız. Şimdi rahat edebileceğin bir yere uzan, gözlerini kapat, derin bir nefes al ve vücudunu gevşet. Benim rehberliğimle birlikte bu meditasyonda şifalanmaya ve kalbini kirleten tüm anıları, acıları, yükleri, kırılmışlıklarını ve hatta sevgiden uzak olduğun her anıyı serbest bırakmaya niyet et. Güvendesin. Derin bir nefes al ve ver. Tependen ayak tabanlarına, ayak tabanlarından tepe çakrana kadar gevşedin ve rahatladın. Lütfen şimdi ve şu anda odağını kalbine ver. Her şey ama her şey senin kendini koşulsuzca sevmenden ve kabul etmenden geçiyor. Kalbinin enerjisini ve titreşimlerini kalbinden çıktığını imgele, tüm vücuduna teker teker yayıldığını hisset. Sımsıcak bir duygu kaplasın içini. Koşulsuz sevgi seni sarıp sarmaladı. Derin bir nefes al ve ver. İşte böyle. Çok güzel. Şimdi benimle birlikte şu cümleleri kalbine söylemeni istiyorum. Koşulsuz sevginin tanımını biliyor ve anlıyorum. Kendimi sevmeyi biliyorum. Artık bu meditasyonla birlikte kendimi sevmeyi öğrendim. Özel ve biricik olduğumu kabul ediyorum. Kendimi onaylıyor, kendimi affediyor, kendimi fark ediyorum. Senin her cümlende kalbin sevgiyle dolup taşıyor. Çünkü sen sevgisin, sevgi senin içinde. Bu cümlelerin enerjisi artık hücrelerinde bir bütün. Kalbindeki tüm acılar, kırılmışlıklar değişip dönüştü ve şifalandı. Derin bir nefes almanı istiyorum. <sighs> Yerine koşulsuz sevgi geldi ve senin her hücreni kapladı. Derin bir nefes daha al Ve ver. Yeniden kendini kalbine odakla ve kalbine bu çalışmada seninle bir uyum halinde olduğu için teşekkür et. Ne zaman istersen gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.